Merhaba arkadaşlar, keyifler nasıl? Merhaba arkadaşlar, keyifler nasıl? Göz, kirpiğim gözüme kaçtı. İki saattir uğraşıyorum, çıkartamadım. Bir ara çıkarttım sandım ama çıkmamış. Şu kıyafetleri de toplayıp yumak yapmıştım gözükmesin diye ama gözüküyor, neyse. Şimdi herkesin çok fazla sorduğu iki soru var. Bir, nasıl oraya gelebilirim? İki, vize nasıl çıktı sana? Hep bana böyle şeyler soruyorsunuz ama bana çıkan vize iki bin yirmide çıkan bir vize. Ben vizemi dört günde aldım. Dioku'ya başvurdum buraya gelmek için. Var bir girişi falan yapmadım videoyu çünkü doğaçlama daldım yani. Bir sürü konuşacak şey var. Aslında çok da bir şey yok ama. Çünkü çok bir bilgiye sahip değilim. Şimdi benim vizem öğrenci vizesi ve e, Dioku'ya geldim ben buraya. Dioku'ya sayesinde vizemi aldım. dört günde çıktı benim vizem ama şu anki vize durumu üç ay. Yani başvurduğunuz sürece üç ay beklemek zorundasınız. Çünkü artık insana ihtiyaç kalmadı. Öğrenciye açık yok şu an. Mesela benim Türkiye'den bir arkadaşım vardı. En yakın arkadaşlarımdan biri. O buraya gelmeye çalışıyordu. Benim, benim yaptıklarımın aynısını yaptı ama ona çıkmadı. Vize reddi açıklamasında da ona yazmışlar ki bizim şu an öğrenciye ihtiyacımız yok. Okulunu bitir oraya başvur demişler mesela. Artık bir meslek sahibine ihtiyaç duyuyor. Şimdi hemen soruyu okuyacağım size. İşte çok da bir soru yok aslında ama işte Burak arkadaşımız demiş buraya gelme, burası çok kötü. Evet, hedefim de o yönde. Şimdi arkadaşın öğrenci vizesi Türkiye'den mi başvurdu? Evet, Türkiye'den başvurdu. Neden yüzde kaç ihtimal vize yenilemiyor demiş. Yani eğer Türkiye'den başvurursanız yüzde şu an belki elli, belki yetmiş red yiyorsunuz. Şu an ben de bilmiyorum nasıl durumlar. Ama buradan başvurduğunuz sürece siz eğer, siz eğer e, verginizi ödeyip kurallara uyan bir insansanız çıkmama olasılığı çok bir yok aslında. Çünkü insan, buranın insana ihtiyacı var. Diyor mu uzatıyorsun? Vize kolay çıkıyor mu? Ben sertifikat programıyla başvurdum. Vize kolay çıkıyor mu göreceğiz artık ama bana da üç ay verdiler yani üç ay boyunca bekleyeceğim. Tabii üç ay, üç ay boyunca burada çalışma iznim yine devam ediyor. Köprü vizem var. Önceki videoda söylemiştim. Ben de işten hemen eve erken gel erken geldim video çekmek için. Bir yarım saat erken geldim. Yarım saat sonra okula gideceğim. O yüzden hiçbir şey tüketmedim. Sizin karşınıza tüketiyorum. Başka bir soru. Günlük kazancını içeren Uber videosu çeker misin? Ben böyle şeyler çekmiyorum arkadaşlar. Zaten günlük insanların ne kadar kazandığını söyledim. Ben e, özel hayatın saygı duyacak bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani ben kendi kazancımı söylemedim, söylemem de zaten. Ama işte günlük sekiz saat çalışan bir insan yirmi beş dolardan kazanırsa günlük iki yüz dolar kazanabilir. Aylıkta Aylık altı bin eder ama altı bin kazanamıyoruz tabii ama işte dört buçuk kazansanız dört buçuk kazansanız bunun bir eve gider, bir yemeklere gider, kalan iki buçuk size kalır yani. O yüzden gayet güzel. Burası bayağı iyi. Ben Avustralya'dan şu an hiçbir şikayetim yok. Ev kiraları yüksek ama kazançlar da yüksek tabii ki. Bir de yani Türkiye kötüye gidiyor, burası da kötüye gidiyor. Tüm dünya bir şu an artık salgında mı diyeyim, kötü bir kötü bir dönemden geçiyoruz. Ama tabii geçiyoruz demek bunun sonu iyi bir yere bağlanacak demek ama ben hiç inanmıyorum yani güzel bir yere bağlanacağına. Sonuçta her şeyin bir sonu var. Bu dünyanın da bir sonu yaklaştığını düşünüyorum da tabii uzun vadede bakarsak. Yani burada ilk geldiğim gün benzin bir yetmişti. Şu an iki dolara çıkmış. Yani burada böyle şeyler hiç olmayan bir şeyler ama burada da oluyor yani. O yüzden yani ama tabii şöyle bir şey var. Türkiye'de köy olacaksan burada köy olurum. En azından hayatım güzel geçer. Şöyle telefonlar falan alabiliriz en azından. Yani başka çok detaylı bir soru gelmemiş. Ben de kafamdan konuşuyorum. Öyle ben kendim hiç bahsetmiyorum videolarda. Çünkü çok bir şeyim yok. Beni tanımasanız da olur ama Türkiye'de İzmir'de yaşıyordum. İzmir'de doğdum, büyüdüm. Ailem Tokat'tı. Çocukluğum çok güzel geçti. Parklarda büyüdük. Teknolojiye beraber büyüdük yani. Tek do- dokunmatik telefon ilk çıktığında biz küçüktük. Onlar falan arkadaş satın alıyordu. Beraber oyunlar oynuyorduk falan. Bayağı güzel zamanla geçiyorduk. O yüzden hiçbir pişmanlığım yok geçmişe dair. Yani tabii çok var ama yani yapacak bir şey yok. O kadar da önemli değil. Hayır, buralar güzel, seviyorum. Dönmeyi de hiç pek düşünmüyorum tabii. Vize çıkmazsa döneceğiz ama o zaman Türkiye'den vloglar gelmeye devam eder. Bakalım ya, kaldığımız sürece kalacağız. Yapacak bir şey yok. Zaten zaman çok hızlı geçen bir şey. Öyle. Yani ben buraya beş ay önce gelmişim. beş ay hiç anlamadım bile. Çünkü hep işim gücüm var, çalışıyorum. Öyle biraz daha diğer şeylere bakayım ya. Birkaç soru vardı da şu an aklıma gelmiyor. Ah. Bugün sabah Uber'e çıktım. Yağmur yağıyordu ama yine çıkmam gerekiyordu. Çünkü diğer dört gün ben çok çalışmadım. Biraz tembelliğe kaçtı. Bu iki günde çok çalışmam gerekiyordu. Sabah yedide çıktım. dörde kadar çalıştım bayağı. Güzel yirmi beş tane yaptım. Normalde daha fazla yapıyordum ama yağmur var. Bir de çok uzağa atıyor.
Sistem bugün çok kötüydü. Hep uzağa atıyor. Uzağa gidiyorum yarım saat. Yarım saat dönmek uğraşıyorum yani. Ben yani bir saatte kazandım parayı, iki saatte kazandım bugün nedense. Ama yapacak bir şey yok. Yarın da sabah çalışacağım. Bu, bu akşam club'a gideceğiz. Onun da videosunu çekerim. Hatta onun da videosunu çok isteyen vardı. Yani çekerim yani. Nasıl girdiğini falan çekerim. Çok bir şey yok. İçeride çok çekemem çünkü. Onun da akşam videosunu buna eklerim olmadı. İsteyen olursa. Tabii hemen iz-, ilk, beni ilk defa izleyenler de izlenimi yanlış olmasın. Ben öyle club'ları çok seven insan değilim. Sadece sosyalleşmek amaçlı gidiyoruz. Gidebildiğimiz için gidiyoruz açıkçası. Öyle farklı ortamları seven bir insanım. Hep aynı şeyi yapmaktan hoşlanmam. O yüzden gidiyorum zaten. Yoksa gitmem. Şimdi hemen diğer soruya gelelim. Vize nasıl uza-, uzattın demiş yine. Evraklar, hangi evrakları hazırladın demiş. Ben bir evrak hazırlamadım. Benim önceki vizemdeki evrakları kullandık. Birkaç tane polis çek var. Bunlar E-Devlet'ten askerlik, öğrenci belgesi falan. Bunlar zaten başvuranların hepsi, hepinizin bileceği şey. Hmm. Eline sağlık abim. Videoya dört K yayınlarsan güzel olur. Zaten dört K atıyorum da bazen nedense arada çektiğim videolar dört K olmuyor. Tüm videoyu bin seksen olarak paylaşıyor nedense. Onu anlamadım. Ama tekrar düzenleyemiyorum. Çünkü ben videoyu paylaştıktan sonra kendi telefondan siliyorum tamamen. Çünkü telefonda si-, telefon beş yüz gigabayt ama şey beş tane videoyu silmezsem iki yüz gigabayt yer kaplıyor yani. Daha telefona kaç ay olmuş, iki yüz gigabayt doğru oluyor. O yüzden iki haftada bir beş, iki yüz gigabayt ben telefondan temizlemek zorundayım. Öyle. Hmm. Dil okuluna gelmek istiyorum demiş. F dil okulunu düşünüyoruz. Herhangi bir bilgim yok F. Ya bence dil okullarının hiçbir anlamı yok. Hiçbir kalitesi de yok açıkçası. Ben hiç be-, beğenemedim. Ama buraya gelmek için başka seçeneğiniz yoksa başka seçeneğiniz olmamış oluyor zaten. Geliyorsunuz. Yoksa dil okulunda hiç fa-, yeni farklı bir şey öğretmediler. Türkiye'deki hazırlık okuduğumda Türkiye'deki hazırlık okulum bile yakındı yani. Sadece Türkçe bilen yok. Ben mesela bu seviyem yükseldi benim. Ayvan oldum. Ayvan'da tek Türk benim. Hadi yine keyfi geçiyor, bir şeyler götürüyorum da sadece tek Türk ben olduğum için keyfi geçiyor. Yoksa pek bir şey yok. Sadece hayatınızı kurtarmış oluyorsunuz. Ben zaten hep iki bin, benim işte yurt dışına çıkmam amacım iki bin yirmi, iki bin on yedide düşünüyordum ben. iki bin on yedide Bitcoin'le tanıştım açıkçası. Bitcoin'in yirmi üç bin Türk lirasıydı Bitcoin. Ben de işte iki bin lira yatırdım. üç yüz dolar, üç yüz lira kaybettim falan, sonra çıktım. Ama takip etmeye devam ettim. Sonra bedava hediye veren şeyler oldu size. Mesela k-, kayıt oluyorsunuz, size elli dolarlık kripto coin veriyor. Ben de Onlara kayıt olmaya başladım. Yavaş yavaş yatırım yapmaya başladım. iki bin yirminin başında başladım. Oradan bir güzel bir miktar para kazandık. Hep kazan kazan gittim tabii. İşte onun hepsini ben okula yatırdım açıkçası. Mesela iki bin dolar kazanmışım, direkt hop okula yatırıyordum. Okulun parasını ödemiştim. Uçağın parasını ayırmıştım bin dolar falan. Yine bayağı bir kaybettim. Şu an zaten çok bir şeyim yok. Sadece buraya gelmemi sağladı. Buraya gelmem de zaten iki bin on yediden beri kriptoya girdiğimde şu düşüncedeydim. Ben bu Türkiye'de çalışarak para kazanılmaz. Burada bir anlamı olmaz yani. Ne kadar üniversite okusam da ben üniversiteyi sadece hı, okumak için okuyordum. Yani arkadaşlarım diye de ailemi susturmak için okuyordum. Yani bunu ailem de izliyor ama yapacak bir şey yok. Yani anneme de anlatıyordum zaten üniversitenin bir şey olmayacağını. Sadece beni rahat bıraksınlar diye okuduğum bir şeydi. Neyse ki istediklerim oldu yani. İşte kriptoya para kazandım. Sonra Türkiye'den hiçbir şey olmayacağını anladım. Hatta şu anda kaçabil-, kaçabileceğimiz bir imkandasınız ve belki beş on yıl sonra Türkiye'den kaçmak beş yüz bin Türk lirası falan olacak. Benim görüşüm. O yüzden o zaman da imkansız olacak. Şimdi bile varlıklı insanlar kaçabiliyor. Öyle yani benim gibi yapan çok göremedim açıkçası. Ama yapanlar da vardı tabii ki. İşte ikinci olarak dil okulu haricinde e, sponsor vize bulabilirsiniz. Ya da yani sponsor ben uğraştım da şu an olmuyor falan dediler. Ben de çok bir bilgim yok. Yani araştıranlar büyük ihtimal benden daha çok biliyordur. Ben buraya geldikten sonra hatta ben iki bin yirmi, iki bin yirmi Haziran'da benim vizem çıktı. Bir daha da hiç bakmadım yani. Sadece uçak biletine baktım. Ya da daha fazla kendimi geliştirme, geliştirme yoluna baktım. Öyle. Şimdi dandik bir okula başladım. Business. Ah. Business'a başladım. Bir iki yıl boyunca para biriktireceğim sadece. Para biriktirdikten sonra inşaat bölümüne gireceğim. İnşaatta kaynakçılık olabilir. Farklı yöntemler olabilir. Böyle kendimi adayacağım yani. Başka kaçış yok. Olmadı vizem çıkmadı mı direkt mülteci bir köye giderim. Köyde avana avana yaşarız. Öyle başka anlatacak bir şey bulamıyorum. Çok fazla konudan konuya atlamış olabilirim zaten. Doğaçlama çektiğimi söylemiştim. Bugün bu sabah hava yağmuru demiştim ama uyandığımda tamamen, e, cam bembeyazdı dedim. Neredeyiz biz falan. Bayağı garip oluyor. İlk kez yaşadım. Geçen bir videoda söylemiştim. İçeriden bağırıyorlar falan, onlar inşallah duyulmuyordur. Çok garip. Haftaya da bunlarla go-kart'a gideceğiz. Bayağı güzel bir şey olacak. Ben en son go-kart'a on yıl önce gitmiştim. Çok da sevdiğim bir şeydi. Sonra neden gitmedim bilmiyorum yani. Korkuyorum çünkü. Mesela en son bindiğimde bir tane çocuk bana çarpmıştı. Ben yan drift atarken bana biri koymuştu böyle. Çok canım yanmıştı. Bir daha da gitme, gitmekten korktum açıkçası. Ama bir gidelim bakalım nasıl olacak. Bayağı heyecanlıyım. Onun da videosu gelecek tabii ki.
Öyle başka bir şey yok. Akşam pub ortamını anlatayım size. Buradaki e, içki fiyatları eğer marketten alıyorsanız bir bira iki üç dolar. Pub'a gidiyorsanız beş dolar. Restoranlar da beş dolar. Ama gece club'ına giderseniz on, on iki dolara kadar çıkıyor. Yani tamam bu çok pahalıdır ama orada sarhoş olmak istiyorsanız olamazsınız. Çok fazla içmeniz lazım falan. Onlar da saçma. Biz evden alıyoruz içkiyi. Bir iki üç tane içki alıyoruz. Onları içip gidiyoruz. Gidiyoruz dedim de zaten çok gitmedim. Ya sadece ortam olduğuna gidiyorum yani, öyle yanlış bir profil çık-, çıkartmayayım size. Ben çalışan insanım sonuçta. Günümü anlattım. Soruları cevapladım. Vizeyi nasıl çıktığını söyledim. Vize hakkında pek bir bilgi alamamışsınız. Şurada şey yanıyor sandım yani. Bunları da kapatmıyoruz hiç. Hatta bazıları döküldü. Bayağı sıkıntı oldu. Neyse. Yine konu dağıldı ya. Sanki canlı yayındayım da. Neyse bunları kırparım artık. İşte video on beş dakika olmuş. Çok bir verimli video olmamıştı bilgi amaçlı ama sadece anlatmak istedim bana çünkü çok fazla soru geliyor. Ben de bilmiyorum yani nasıl gelebilirsiniz. Şu an bayağı sıkışık durumlar. Bir de Türkiye üçüncü sınıfa düştü. ikinci sınıftı burası için. üçüncü sınıfa düşünce de artık gelmeyin diyor insanlar. Bizim okul mesela Türkiye'yi kabul etmiyor artık. Çok fazla da Türk yok aslında ama yapacak bir şey yok. Yani erken kalkan yol alır demişler. Kilo falan aldığımı söyleyenler var. Ben de en son buraya gelmeden önce tartılmıştım. seksen kiloydum. Sonra yetmiş beşe falan düştüm herhalde. Şimdi tekrar seksen, seksen beş hedefim de göbek alarak seksen beş olmak değil tabii ki. Sadece güzel kas alıp seksen beş olmak istiyorum ama o da olmayacak herhalde. Çünkü spor yapamıyorum bir. Daha sesimi kontrol etmedim. Sesim gelmediyse bu videoyu da çekmem. Yani derim vize çıkmıyor derim, gönderirim yani. Öyle. Bu kadar. Evet, akşam görüşürüz. Şöyle manzara. Şurada kıyafetleri koydum.
Akşam oldu arkadaşlar. Şimdi ben okuldan falan geldim. Yani bugün başka bir video çekmeyeyim en iyisi. Çünkü on beş dakikalık zaten konuşmuşum. Yeter, sohbet videosu oldu. Gece club'ında başka bir gün çekerim eğer istek hala varsa. Evet, bugünlük bu kadar. İyi akşamlar, sevgiler, saygılar. Bu da benim. Bu da manzara.